Ben buna, ben buna biraz krem süreyim. Çok iyi gelir. Aslında ben de birkaç gün sonra bu hastaneye katılacağım. Ben de doktorum.
Bitkisel tedavi doktoru.
Evet. Nereden biliyorsun?
Ben, yani Doktor Neil söyledi.
Peki, tamam. Ucuz atlattın, yoksa ömür boyu geçmeyecek bir yara olabilirdi.
Olsa bile umurumda olmazdı. Vücuttaki yara izleri hiç önemli değil. Kalbin temiz olsun. Gerçek güzellik kalptedir. Yüzünde değil.
Mayura, burada mısın?
E, evet, ben şey...
Hastanede canın sıkıldı ve hastaları ziyarete mi başladın? Öyle mi?
Hayır, e, yine kendini yaraladı da. O yüzden ben de yaraya krem sürüyordum doktor.
Yine ne oldu?
Hiç, sadece çay döktüm.
Bana doğruyu söyle. Hastaneye aşık falan mısın yoksa?
Yani kendine dikkat et biraz. Ve sen, taburcu işlemlerine başladık artık. Baban da yolda geliyor. Bazı kağıtları imzalayacak ve sonra özgürsün. Bu hastane kafesinden dışarı uçabilirsin artık.
Taburcu mu?
Yavaş ol, dur.
Hemen mi?
Sakin ol. Sen değil, Mayura taburcu oluyor. Aslında senin tomografinde bazı ufak tefek hasarlar gördük. İncelememiz gerekecek.
Ee, e, evet. Sen e, kendine kendine çok iyi bak, tamam mı? Koridorda olanlar için ben çok üzgünüm. Bunun için gerçekten çok üzgünüm.
Sana dün de söyledim. Asıl ben senden özür dilemeliyim. Seni çok rahatsız ettim ama sen benim hayatımı kurtardın.
Hayatımı kurtardın derken?
Ben yaralandım değil mi? Sen merhem sürdün. Acıdan ölmek üzereydim ve sen hayatımı kurtardın. Hatta bunun için üzüldün. Özür dilerim.
Sorun değil. Dikkatli ol.
Özürler ve teşekkürler bitti mi? Hallettiniz mi? Mayura gidebilir miyiz?
Hı hı. Dikkat et.
Hayır, Mayura bu şekilde gidemez. Lütfen kal Mayura.
Mayura, gidelim mi?
Şimdi tatmin oldun mu? Şimdi iyi hissediyor musun? Mayura'yı gördün mü? Heh? Sen ve Omkar zaten biricik kızımızı elimizden aldınız. Başka daha ne istiyorsun? Bizi de mi öldüreceksin? Ha?
Öyle kolay ölmeyiz kızım biz. Bana bak. Defol buradan. Yoksa seni döverim. Anladın mı beni? Döverim. Çık dışarı.
Aa, gidiyorum, gidiyorum. Bitirdim zaten.
Daha ne bakıyorsun sen ha?
Sen, sen burada mıydın?
Evet Neil, Mayura'yı almaya geliyorum. Evet, yoldayım. Aşvarya'yı sizi takip ederken gördüm. Şükürler olsun ki eve zamanında ulaştım ve her şeyi hallettim. Ona yakalanmadık.
Aşvarya'nın bizi takip ettiğini bilmiyorduk.
Şimdi neden gitmek için acele ettiğimi anladın mı? Bugün o geldi. Bakarsın yarın o şeytan da gelir.
Komşular dün birinin Mayura ve bizi sorduğunu söylemişlerdi.
Ne?
Bunlar taburcu belgelerin. Aşu amca yolda. Gelene kadar imzala.
Dur. Mayura, buna gerek yok. Doktor Nil, Aşu amca seninle konuşmak istedi.
Öyle mi?
Evet.
Hemen geliyorum. Alo?
Neden? Ne oldu Nişa? Babam ne konuşmak istiyor?
Ablan hastalanmış. Durumu pek iyi değilmiş sanırım. Bu yüzden babaanne ve teyze gitmek zorunda kaldı.
M- Me- Mega ablam iyi değil mi? Neden neden kimse bana bir şey söylemedi ki?
Sakin ol Mayura, o iyi. Sıradan bir grip sadece. Endişelenme, tamam mı? Baban sana tek başına bakamaz. Bu yüzden Doktor Nil'e birkaç gün burada kalmana izin vermesini söyledi. Bu arada neden bana sağlığından söz etmedin? Yani doktor beyle görüşmeye başlamayayım diye mi yoksa?
Dok- Doktor Nil pek bana göre biri değil.
Öyle mi? Kim sana göre? Söyle hadi.
Hmm, bana kalbimi yerinden oynatacak biri gerek. Bana onsuz yaşamanın zor olduğunu hissettirecek biri gerek.
Mayura, açlıktan ölmek üzereyim. Hadi kafeye gidip bir şeyler yiyelim. Kim bilir, belki Bay Mükemmel'ini yolda bulabiliriz.
Neden böyle konuşuyorsun ki? Hadi.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.